O gitti. Sarı bir rüzgar arefesinde. Gark olduğu vakit hücrana gönül. Hıçkırıkları düğüm düğüm gecenin. Düğüm düğüm susuşlar boğazımda. Ak gözyaşım ak. İstediğin kadar ak. İcazete lüzum yok. O gitti. Viranelerde kuzusunu meleşir bırakırcasına koyunun, baharını çalarcasına tüm mevsimlerimin. Ben onsuz hazanım artık. Ben onsuz güzüm. Dağ başına terk edilmiş öksüzüm. Öksüzüm. O gitti. Ruhum sisli bir gece yarısı şimdi. Gözyaşlarına benzer Züleyha'nın. Nil misali damla damla düşer. Yakar bir ucundan yaprağını gülün. Bakmaya mecali yok. Feri sönmüş gözlerimin. Tadı olmaz sarayların, hanların, hamamların. Hani Züleyha'ya Yusufsuz ihtişamların. Mısır cümlemin sonunda bir nokta kadar değersiz. Tek hükümdarı o sözcüklerimin. O gitti, ateşe döner dünyam. Küle dönüşür il il. Dağlarım yıkılır ardı sıra. Üfürmüşçesine sura İsrafil.
Düşlerime yedi veren hasret düşer. Umutlarım göçmen kuşlar misali. Geceler daha gece, her yönüm alamet. Artık ben değilim. Kıyamet kopuyor içimde. Kıyamet. Ah, ah, o gitti. Şin sine benzedi gönülsüz. Güz konar bağlarına ben gibi. Sarmalar narı lamelif misali. Elifi kaldım baykuşlu gecelerin. Sesli harflerim lalde şimdi. Çığlıklarım, çığlıklarım sen harfinde alfabenin. Ah, ah, o gitti.